Kazmalar elimizde, uzun iplerimizde. Ben giderim madene, hey madene. Evet arkadaşlar, bugün maden kasıp evimi geliştireceğim. Kendime taş eşyalar yapacağım. Şimdi bakın size bir olay anlatayım. Ben var ya küçükken işte çok küçüktüm. Daha Minecraft'ı yeni öğrenmiştim. Ama şimdiki gibi değildim, böyle Minecraft pirosu, baba pirosu falan değildim. O zamanlar işte ben eskiden böyle taş eşyalar yapılabildiğini öğrendim. Böyle taş kazma, balta yapılabildiğini öğrendim. Sonra dedim ki oğlum ben niye kendime taş kazma yapıp taş adam olma, ama taş zırh yapıp taş adam olmayayım dedim. Dedim ama işte o zamanki beynim bunu şey yaptı hemen. Kabul. Hemen yapacağım dedim. Bir sürü taş kazdım. Sonra öğrendim ki işte yapamıyorum. Öyle bir şey yapılmıyor. Hemen şunu alalım bir. Alak şunu. Uy. Ben bunları... Uy! Uy! Çakmağım dolu beleş. Demir parçası lazım olur. Öbür çakmağı da alayım bekle. Oha, zengin oldum ben bu arada. Lan. Bir şey mi saldırdı lan? Bu arada arkadaşlar. Neyse boşverin. Ha? Ana bak var lan. Heh. Neyse hadi bakayım. Madene gideceğiz de buraya bataklıkta şimdi. Nerede maden bulacağız ya? Maden bulacağız. Ne ama nerede bulacağız? Maden bulacağız ama nerede olacağız ya? Nerede bu maden? Ya ben maden bulup geliyorum. Arkadaşlar vallahi maden bulamadım. Böyle yerin altını kazarak gideceğiz vallahi. Lan işte size bir tavsiye. Yerin altını kazarak gitmeyin. Yan yan gidin. Niye mi? Çünkü her an bir yere düşebilirsiniz. Çünkü ben hep bunu yaşıyorum yani. Şu su bitsin de bir hızlı kazayım ya biraz. Hı. Su azaldı hadi. Kır kır kır. Tamam ben bunu aldım da yanıma meşale almayı unuttum. Heh. Mükemmel vallahi. Mükemmel, yanıma meşale almayı unuttum ben mesela. Mesela siz de yanınıza meşale almayı unutmayın mesela arkadaşlar. Mesela yani. Buradan hemen çıkmalıyım ya. Ne biçim suymuş? Bir kesil. Bir kurtul ya. Ah. Öf. Öf ya. Ben şimdi gidip meşale mi alacağım? Şunu alayım bari. Para eder. Köylülerle birkaç takas yaparız bundan. Bu arada arkadaşlar ben unuttum da kağıt nasıl yapılıyordu lan Minecraft'ta? Hadi birisi anlatsın lütfen. Kağıt nasıl yapılıyordu? Ben buna nasıl çıkacağım? Ben kaldım. İmdat! İmdat! Kaldım ben burada.
İmdat, ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Hadi çıkmalıyım ben buradan. Nasıl çıkacağım? Öf. Hadi. Ya koyamıyorum. <laughs> Ya. Koy şunu. Öf. Ha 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 ha. Oldu. Hadi bakayım, çıkıyoruz buradan. Tam artık böyle yan yan gitmeliyim. Onu öğrendik. Böyle. Lan. Allah belanı. Şimdi ben 2 saat bunları kırmakla mı uğraşacağım ya? Kim uğraşacak ki bunlarla ya? Şu madenlerden bıktım. Her şeyden bıktım. Yan yan gitmek de işe yaramıyor. Nasıl gideyim ben abicim ya? Ama böyle çok yaklaştık. Neyse, buraları elimizle kıralım. Şöyle şu karşı şu şeyi geçeyim bir. Oha, kömür beleş. Kömür. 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 Safir. Gel buraya. Sonunda yakacak bir şey. Sonunda kır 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 kır. Bu arada arkadaşlar, eğer istiyorsanız benimle ilgili edit de yapabilirsiniz yani, izin veriyorum. Gerçi benim izin almanıza gerek yok da yine de siz yapın işte edit falan. Edit yapın benim için. Woohoo! Neyse. Lan şarjım 5'e düştü. Galiba bu video kısa bir video olacak ya. Evet arkadaşlar, herhalde ben bu video 6 dakikalık bir şey olacak herhalde. Yani en fazla. Şimdi yukarı çıkalım ve şöyle, şöyle yukarı çıkalım. Şöyle kırarak çıkalım. Gün ışığını görene kadar kalacağız. Gördük gün ışığı. Gün ışığı. Güneş. Güneş. Güneş, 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 güneş. Hiç, ben de hiç güneş görmemiş gibiyim ha. Neyse, evin yolu ne taraftaydı? Evin yolunu unuttum galiba. Görün görün, köy orası, köy orası, köy orası. Bakın şurada ayrı alanın içinde. Bakın evi görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz, görüyorsunuz. Haydi bakayım. Herhalde kira şu şeker kamışları yapıyordu. Alayım bir. Çünkü bir köylü benden kağıt istiyordu. Al şunları.
Koş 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 koş. Koş. Lan koş. Geç şunu. Hadi. Ha, koşsana. Hadi hadi. Köyümü ne kadar özledim bilemezsiniz. Gider gitmez köy ya, tahmin ettiğim köy evini öpeceğim ya. Lan çıksana. Ha. Çek. Lan çek. <sighs> Vallahi illa de insanın işini zorlaştıracaklar. Git şöyle git. Oh. Ha ahıl. Ne, lan oğlum ne köyümü ne özledim lan. Domuz. Çık serbestsin. Koş. Oyna. Tozut etrafı. Geç buradan kaçabilir misin ama. Yok lan kaçamazsın. Acaba oraya kadar atlayabilir miyim? Oo, lan olmadı. Bekle. Bekle gelim olayım. Lan dur. Gelim olayım. Yok olmuyor. Vallahi olmuyor ya. Hadi bakayım koş koş. Evet. Uhu, özgürlük. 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 Neyse artık. Neceyse artık. Evet arkadaşlar bu taşları ne yapacağız bir tahmin edin. Tabii ki de evimizi genişleteceğiz. Başka ne yapabiliriz ki zaten. Şöyle bir genişlik artımı yapalım bir. Gel şöyle. Heh. Gel gel gel. Just play. Hadi bakayım. Lan koyulmuyor. Ne kadar uzik. Neyse. Ben bir yerden şey bulurum. Cam bulurum. Neyse. Arkadaşlar bekleyin bir. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar, size bir göstereyim. Bugünlük bu kadar yani bizden arkadaşlar. Koruma neyse. Arkadaşlar bizden bugünlük bu kadar. Sizi çok seviyorum. Ve siz artık bir işte neydi lan? Neyse görüşürüz hadi. Hadi görüşürüz. Bye bye.